Evet sevgili Maraş Express takipçileri, Kahramanmaraş'ın bugün Merkez 1 stadyumundayız. Kahramanmaraş'ın yeni iki ekibiyle müsabaka başlıyor. Kahramanmaraş yeni ekiplerinden Döngele Bozdağ Spor Kulübü ile Kahramanmaraş'ın yeni ekiplerinden yine Batı Kale Spor Kulübü ile karşı karşıya müsabaka başlıyor. Biraz önce bahsettiğim gibi yeni ekipler, yeni mücadele, yeni lig, heyecan tavan yapıyor. Biraz takımlardan bahsedecek olursak, mavi takım Batı Kale Spor Kulübü, yani Kale Köyü, Kale Mahallesi'nin takımı. Yeni kurulan bir ekip. 2022 yılının Aralık ayında kurulmuş. Ahmet Demirci tarafından kurulan bir ekip. Geçen sezon ligin 15-16 kategorisinden birine katılmış. Lakin bir maça çıkıp ondan sonra ertelemelerle heyecanı maalesef duraksamış. Çünkü depremle beraber ligin yokluğu öyle devam etmiş. Diğer ekip ise Döngele Bozdağ Spor Kulübü. 2023'ün Temmuz ayında kuruldu ve lig hazırlıklarını devam ettiriyor. Bunda Hakkı Bozdağ kuruculuğunda olan bir takım ve başkanlığını bayan bir başkan Dilek Bozdağ yapıyor. Teknik patronluklarına gelince ise Döngele Bozdağ Kulübü'nün teknik patronu yıllarca, uzun yıllar amatöre hizmet etmiş. Bertis Spor gibi, 12 Şubat İdman Yurdu Spor Kulübü gibi birçok takımda görev alan Habib Bağcı'yla lige merhaba diyecek. Diğer ekip ise şu anda daha hala kurulum aşamasında olduğu için tam antrenör anlaşması yapmamış. Ama yeni bir heyecanla, yeni bir hocayla yoluna devam edecektir diye düşünüyoruz. Tribünlerden gelen seslere göre konuşacak olursak Bozdağ ekibinin kız takımı var. O da orada takımı tribündeyi ateşleyen ekiptir. Tribünlerde az da çok da olsa bayan sesleri geliyor zaten. Habib Hoca da kızlara desteklerinden dolayı teşekkür ediyor.
Evet, maça gelecek olursak iki takım da yeni demiştik ve iki takım da baskı yapmaya çalışıyor. Açık arıyor. Mavi ekip Batıkale Spor, kırmızı ekip Döngele Bozdağ Spor Kulübü. Şu anda iki takımın da takım çözme olasılığı üzerinde. Şu anda Bozdağ ekibi 7 numarayla sol çaprazdan içeri göndermeye çalıştı. 16 numara ceza alanı içine girmeye çalıştı. Yine sol kanatta 16 numara 9 numaraya bıraktı. 9 numara 16 ile pas yaptı. Duvar pası, top kornere gitti. Hakem korneri işaret etti. Bilindiği gibi hazırlık maçı olunca iki takımın da hazırlık aşaması. Evet, Bozdağ ekibi içeri topu gönderdi. Top kimseye çarpmasın sol tarafa aktarıldı. Merkez bir stadyumu, yani Saim Çotur, eski adıyla Saim Çotur Stadyumu'nun yan tarafı. Şu anda sıcak bir havada müsabaka oynanıyor. Evet. Batıkale Spor sağ çaprazdan girmeye çalıştı. Sola aktarılan topta 8 numara. 8 numara topu yine öne aktardı 14 numaraya doğru. 14 numara soldan ilerlemeye çalışıyor. 10 numarayı aktarmak üzere. 10 numara ceza alanına yakın bir alandan ama topu kaptırdı. Bozdağ ekibinde 6 numara topu kontrol etmeyi başardı.
İlerle. Volkan ilerle.
Evet. Batıkale Spor 15 numarayla atağa çıkacak ve top out'a gitti. Evet, Batıkale ceza alanında çözmeye çalıştı bir takımı. Evet. Sol kanattan yine Bozdağ ekibi 9 numarayla atağa çıkacak. Arkadaşlar Caner diye bağırdı. Caner topu aktarmak istedi ama top yerden. Evet, yine sol kanattan içeri aktarılan topa Yunus 9 numaraya aktarıldı. 9 numara ayağı çekti. Faul. Evet. Ceza alanı dışından bir faul kullanacak 9 numarayla baraj kurulma aşamasında Bozdağ ekibi. Caner 16 numarayla Caner geldi topun başına. İçeriye ikili baraj önde, arkasında atak barajı.
Şu anda Caner'le gitti. Barajı aşamayan top. Caner topa doğru yanaştı. Kale Spor'da baraj topu kontrol etmeyi başardı. Evet sevgili izleyenler, bizler Maraş Express Spor ailesi olarak sizlere maçı anlatmaya çalışıyoruz. Kusurumuz varsa affola. Mavi ekip baskı kurdu. Batı Kale Spor. Evet, Bozdağ ekibi 9 numarayla tekrardan topu kontrol altına almaya çalıştı. Şu anda baskıyı ceza alanı içerisinde kurmaya çalışıyor. Evet, içeri girdi. 18'in içerisinde topu kaptırdı ve 16 numara topa vurdu. Top defansa çarptı. 16 numara yeniden bir daha denedi. Yine defansın ağlarına takıldı. Top orta sahaya gönderdi. Orta sahadan yine bir uzun topla ceza alanı içerisine gönderilen top. Bozdağ ekibinde 9 numara yetişemedi. Top out'a gitti. Batıkale kaleyi adeta ipten ağlarla örmüş şekilde topun geçmesine izin vermiyor. Bozdağ ekibi de baskı kursa da gol yollarında etkili olamazken Batıkale'de defansta topun gidişatına izin vermiyor. Batıkale ekibi yeniden sağdan bir gönderiş yapıyor. Evet, 7 numarayla ve top 5 numara topu taça attı. Evet. 16 numarayla taç kullanıyor. Batıkale ceza alanı içerisinde gönderilen top. Ters ekip, ters yan. Evet, Bozdağ ekibi. Top durdu bir anda. Batıkale ekibi ceza alanı içerisine girmeye çalışıyor ama Bozdağ ekibi, evet, Batıkale'de 10 numara kaptanla şu ana kadar maçta 9 dakika geride kaldı. 9 dakika geride kaldı. 0-0'lık eşitlik var. Gol yollarında iki takım da arayış içerisinde ama gol yok. Golsüz bir karşılaşma diyebiliriz. Evet, Bozdağ ekibi yeniden açılmaya çalışıyor. Sol kanattan 9 numarayla orta sahaya aktarılan top 10 numara 6 numaraya aktardı. 6 numara topu aşmaya çalıştı. Ayakta tutmasıyla Batıkale ekibi topu ekarte etti. Tekrardan top kaybı. Bozdağ ekibi topu kontrol altına aldı. 7 numarayla Yunus topu aktarmaya çalıştı. Bozdağ ekibi takıldı. Yine Batıkale ekibi 7 numarayla atağa çıkmaya çalışıyor. Topu kontrol ederken 3 numara Bozdağ ekibinin 16 numara 7 numaraya aktardı. 7 numara topu kontrol etmeyi başardı ama topa takıldı. Bozdağ ekibinde yine top kaldı 9 numarayla. 9 numara sola çekmeye çalıştı. Ortasını yapacak. Ceza alanı içerisine girdi ama top Atladı ama olmadı. Topsuz alanda. 5 numara aktarmaya çalıştı. Evet. 10 numarayla Bozdağ ekibi yeniden atağa çıkacak. Ama maalesef top kayıpları sürekli yaşanıyor. İki takım da yeni, biraz önce bahsettiğim gibi ister istemez pas hataları yapabiliyor. İki takım da oturmamış, lig maçı hiç yapmamış. Sadece hazırlık maçlarıyla yetinen iki takım da hazırlık aşamasında. İki takım da pas kayıpları, top kayıpları yaşayabiliyor. Bu nedenle hoş karşılamak gerekiyor. Çünkü iki takımın da açıkları olacaktır mutlaka. Kaleci topu orta sahaya gönderdi yeniden. Bozdağ ekibi yine kontrol etti. Yani şu anda Bozdağ ekibi yeni bir etkili atakla çıkabilir mi? Çıkabilir. 7 numarası topu çünkü. Ama top kaybı kısa düşünce top kaybı yeniden yaşandı. Döngele ekibi kale ekibine karşı istese de olmuyor. Kale, Batı Kale'de 16 numara atağa çıkmak için topu pasa attı 11 numaraya ama 3 numaranın orada faali var.
Muhsin! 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 Topun başına geç, başına geç. 14 numara içeri gir, 14 numara içeri gir. Muhsin'le yer değiş, Muhsin'le.
Evet, Batı Kale ekibi ceza alanı dışarısından bir pozisyon yakaladı şu anda. Bozdağ ekibi ise üçlü barajla şey yapmaya çalışıyor. Kalede kaleci rüzgarın etkisiyle top da yerinde durmuyor ister istemez. Hafif de rüzgar var sıcağa karşı. Evet, 7 numarayla Bozdağ ekibi topa vurdu. Top haydi üstten golü buldu Batı Kale ekibi. 7 numara futbolcusu duran topla golü bulan ekip oldu. Açık arayan kale ekibi Batı Kale Spor golü bulan ekip oldu 7 numarayla. Duran toptan, serbest vuruştan golü bulmuş oldu. Şu anlık 1-0'lık Batı Kale'nin üstünlüğü var. Maçta 13. dakika geride bırakıldı.
Şimdi Bozdağ ekibi daha etkili bir oyun oynayacak. Çünkü 1-0 geriye düştü takım olarak. Evet. Bozdağ ekibi ilk atağını yakaladı ve golü buldu. Beraberlik golü Yunus'la geldi. Kaptan Yunus daha önceki takımdan bir tanesi. Beraberlik golü 7 numarayla. Çok kısa süre, toplam 14. dakikaya girdi. 7 golün arkasına, bir golün arkasına golü bulan ekip oldu. Beraberlik golü. Teknik ekip kulübede bir küçük bir aksaklık var sanırım. Bir şeyler mi oldu acaba anlamadık ama Dilek Başkan da sahada tribünden indi. Heyecanı beraber yaşıyor. Berat Yiğen'le beraber. Burada ise kulüp başkanı Ahmet Demirci ekibiyle yan yana, yönetim kurulu da yanında duruyor. Bizler de iki takıma başarılar diliyoruz Maraş Express ailesi olarak. Tüm takımların yanınızdayız. Tüm takımlara da başarılar diliyoruz.